Merhaba arkadaşlar. Bugün size A yüz bir'de satılan Nimet Premium Çiya Tohumlu Kekikli Ekmekle ilgili bir video paylaşıyorum. Besin değerleri bu şekildeymiş. A yüz bir'de yanlış hatırlamıyorsam altı liraydı. Ekmek bu şekilde. Tadı güzel. on üzerinden yedi puan diyebilirim. Sizlere A yüz bir'de satılan Nimet çiya tohumlu kekikli ekmekle ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.